www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
50 bin oy alması lazım şeklinde söylemler var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya şimdi tabii ki şimdi birinci partinin alacağı oya bağlıdır. Çünkü oradan başlar. Çünkü bu D'Hondt sistemi bir oyla kaybediyorsunuz, bir oyla kazanıyorsunuz yani.
Evet, D'Hondt sistemi. Evet.
Ondan dolayı şimdi birinci parti orada diyelim ki A partisi aldı 150 bin, diğeri aldı 100 bin. Tamam mı? Bunlar diğer mesela adaylar aldı 40 bin veya 30 bin, 20 bin. Bunlar 12'ye işte. Önce mesela birden başlar, 150'den başlar, bir verilir, iki verilir. Ondan sonra diyelim ki onun altında nedir? 100 alan var. O 100'e bu sefer bir verilir. Ondan sonra diğer şey verilir. Ondan sonra 40'a inilir. 40'tan bir verilir. Yani biz bunlar. Yani şimdi birinci partinin yani taş çatlasa alacağı oy 180 bindir. Tamam mı? 180 bindir. Burada alacağı 180 bin, 181 4 milletvekiline tekabül ediyor. Tamam mı kardeşim? Şimdi burada 20-22 binle de bir bağımsız seçilebilir.
Bir bağımsız seçilebilir.
Yani 19 bin oyla da seçilebilir yani. Çünkü onun bir oy oranı, çünkü diyelim ki 200-300 oy daha çok büyük bir rakamdır. 200 oy, 300 oy. Bunlar çok büyük.
Bu sistemde çok etkili diyorsunuz. Evet.
Sistemde çok etkilidir. Onun için bir 19 bin oyla dahi bir bağımsız milletvekili seçilebilir. Yani bunu hiç kimse abartmaz. Yani zaten şu andaki alacağı oy 180 bin civarıdır yani. Yani her şey ortada ya zaten rakamsal biz her gün bunun hesabını kitabını yapıyoruz. Şu anda tabii ki yani 200 bin oy alsa dahi 200 bin oy alsa 23-24 bin lira. Bir bağımsız milletvekili çıkabiliyor yani.
Evet.
Ya onun için bağımsız adaylarımızın şansı çok yüksek. Yani bağımsız adaylarımız gerçekten burada ben onlara büyük bir şans veriyorum. MHP'ye şans veriyorum. CHP'ye şans veriyorum. Yani burada gerçekten bu partilere hem de bağımsızlara büyük bir şans veriyorum. Yani büyük bir ekseriyet bağımsız,
Kozmopolitik bir milletvekili mi göndereceğiz meclise?
yani öyle görünüyor.
Her yerden birer, ikişer tane.
Yani evet, yani hem bağımsızlardan büyük bir bölümünü, MHP'den, CHP'den bunlar yani kesin şu anda kesin gözüyle bakılıyor yani.
Evet, peki biraz esnafı dolaşıyorsunuz. Esnaf sizden ne istiyor Zülfikar Bey? Bizim ne sorunumuz var? Yıllardan beri bu sorun çözülemedi. Siz nasıl çözeceksiniz diye söylemde ne gibi taleplerde bulunuyor?
Ya şimdi esnaf gerçekten çok dertli. Yani esnaf, bazı esnaf siftah edemiyor. Yani geçenlerde mesela bu arada geziyoruz esnafımızı, bizim değerli dostlarımızı, hemşerilerimizi. Yani esnaf gerçekten çok zor durumda. Yani aldığı malın şeyini ödeyemiyor yani. Ödeme güçlüğü içerisinde. Çünkü satışlar olmayınca esnaf ne yapsın? Çünkü onlar da biliyorsunuz yani evet onlar da ödeme planları var.
Gün olduğunda siftah yapamadığı gün oluyor.
O ödeme planlarında çok ciddi sıkıntı çektiklerine şahit oldum. Çünkü o ne yapıyoruz diyor işte siftah edemediğimiz için veyahut o ay istediğimiz şeyi biriktiremediğimiz için kendi kredi kartımızı götürüp kredi kartıyla o şeyimizi hem de faiz ödeyerek diyor. Böyle maalesef birçok esnafımızın böyle zor durumda olduğunu görüyoruz. Yani tabii ki esnafı ne yapmak lazım? Şimdi bakın Merkez Bankası'nda ciddi bir rezerv oluşmuş. Ya bu rezervi biraz eritmek lazım. Biraz piyasaya para sürmek lazım. Yani şimdi işte kalkıp övünüyorlar. İşte bu kadar Merkez Bankası'nda şu kadar para birikmiş. İşte var işte milyar dolarlar. İşte bunlar yani bir insanlarımızı rahatlatmıyor. Ekonomi rahatlatmıyor. Yani biraz şey yapmak lazım. Biraz piyasaya para sürmek lazım. Piyasayı canlı tutmak lazım. Dövizi biraz hareketlendirmek lazım. Maalesef burada bunlar çok çok yetersiz yani. Biz bunu hep söyledik de yani o geçmiş dönemlerde hep söyledik yani. Şimdi esnafımızın durumu, çiftçimizin, gerçekten çiftçimiz şu anda çok zor durumda. Eğer Allah'a binlerce şükürler olsun yani bu sene iyi ki işte yağmur Allah'ın rahmeti zamanında yağdı. Yağmur gerçekten bereketli bir inşallah yıl diliyoruz. Çünkü şu anda hemen hemen hangi köye gidiyorsak herkes mutlu, herkes memnun. Çünkü rahmet zamanında yağdığı için inşallah inanıyoruz ki ürünler de bereketli olur. En azından bu çiftçinin yüzünü güldürür yani.
O yağmur da aslında çıkıp yağmur yağmasaydı perişan olacak.
Yani eğer bu da olmasaydı çiftçi zaten 4-5 yıldır gerçekten çok zor durumdaydı. Mazot çok yüksek, gübre yüksek, ilaç yüksek, aldığı tohum yüksek. Yani bunlar bir bütün olarak baktığın zaman yani çiftçi gerçekten çok zor durumda. Ama Allah çiftçinin günahına baktı. İnşallah bol bereketli bir yıl olur. İnşallah esnaflarımız içinde inşallah biz, ben Zülfikar İzol olarak inşallah o esnafın da sesi olacağım. Esnafımızın sorunlarını da gündeme getireceğiz. Çünkü gündeme getirmediğimiz bir sorun maalesef onlar hep böyle rafta kalıyor, alta kalıyor. Ama ben esnafımızın da zaten ben kendim çiftçiyim. Çiftçilik benim geniş arazilerim var. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Ailem çiftçilikle uğraşmakta. Onun için Biz zaten çiftçinin de bu sorunlarını gündeme hep getiriyorduk. Bundan sonra da getireceğiz. Esnafımızı daha fazla önemseyerek daha fazla sorunlarını gündeme getireceğiz. Mesela burada yani ya birçok kesim yani çok rahatsız gerçekten. Yani emekliler çok zor şartlar altında şu anda geçimlerini sağlamaktadır. Yani o emeklilere mutlaka bir şeyler vermek gerekiyor. Bunların da sesi olacağız. Bunlar da hep böyle dile getirdiğimiz zaman siz karşı tarafı harekete geçirmiş olacaksınız. Yani en azından bu insanlara bir katkı sunacaksınız. Bunlar bir bütün olarak görüyoruz ki inşallah biz bunların sesi olacağız. Bunların sıkıntılarını dile getireceğiz. Bunlar da ben inanıyorum ki bu kesime de çok ciddi bir katkı sağlayacaktır. Yine mesela özürlerimiz var, görme engelleri var. Bunların da gerçekten onların da